Bu arada sevgili dostlarım, yani siz ne güzel sohbetler dinliyorsunuz, belgeseller hazırlıyoruz fakat kanalımıza desteğiniz çok düşük. Bunu tekrar belirtmekte fayda vardır. Bizim kanalımızdaki bütün içerikler Kürtler ve Kürdistan'la ilgili olduğu için biz YouTube'un reklam politikasından yararlanamıyoruz. Ya reklamlara uygun olmadığına dair uyarı çıkıyor bizim belgesellerimizde, içeriklerimizde ya da çok düşük bütçeli reklamlar bize veriliyor ve böylece herhangi bir para kazanamıyoruz. Bu yayınların sürdürülmesi için gerekli elektronik aksamlar, içerik hazırlamalar vesaire falan bu noktadan sonra artık kanalı kapatmak durumunda kalabiliriz. Bu yüzden katıl butonuyla isterseniz bize katkıda bulunabilirsiniz. İsterseniz de patreon.com/İbrahim Halil Baran adresinden bize aylık bir destekte bulunabilirsiniz. Sizin desteğiniz çok önemli. Burada dilenci olmak istemiyoruz ama diğer taraftan da bu tür siyasi çalışmaları sürdürebilmemiz için de sizin desteğiniz çok kıymetli. Yani hiçbir şey yapamıyorsanız bile bizim kanalımıza abone olun. Abone olmak paralı bir şey değil. Abone olun. Bu videoları arkadaşlarınızla paylaşın. Ailenizdeki insanlara önerin. Onların da abone olmasını sağlayın. Sizden rica ediyorum.